Bittiyse eğer e, laiklik mevzusuna geçebiliriz.
Bu bahis bitmez de bu kadarla yetinelim, gelelim laiklik veya ladiniliğe.
Bir bilgi vereyim. E, yaklaşık bu mevzu için otuz beş kırk dakikamız var.
Eyvah. otuz beş kırk saat yetmez. Ama gelecek ayda devam ederiz.
Hay hay.
Nasıl olsa siz aktüel meselelerle yarı yarıya zamanı...
Ama onlara da değinmeden olmuyor. İzleyici kanaatlerinizi merak ediyor.
Ey peki.
İzleyiciye kalsak daha merak ettikleri çok kanaatiniz var ama özetle geçiyorum.
Olsun. Evet. Kemalist inkılap tahlilinde ben yetmiş altı senesinde ona beş vasıf izafe ettim. Onların bir şey söylediği yoktur. Kemalizm bir ideoloji olamaz. Mehmet Kaplan diyor ki, ideolojinin temelinde bak ide var. İde, bir fikir olacak. Mustafa Kemal fikir değil bir şahıs. Bu mantıken yanlıştır. Onlar da şu fikirden, bu, bu prensipten hareket ediyoruz demiyorlar. Ama fiillerini, fikirlerini, davranışlarını tahlil ettiğimiz zaman bir takım esaslara irca etmemiz kabildir. Bugünkü liberaller, eski solcular, Kemalizmin askeri vasfını kale alarak askeri vesayet diyorlar. Ve insan hakları bakımından, milli hakimiyet mefhum bakımından bu vasfın aleyhinde bulunuyorlar. Ve Kemalizmi veya bugünkü çatırdayan düzeni, bu düzen değişecek, Ecevit bile dedi. Sağdan da bu değişecek diyen var, soldan da diyen var. Demek ki mevcudu beğenen yok. Mevcudu beğenen işte bir takım bürokratlar, askerler, halk partililer vesaire.
Araya, araya girebilir miyim?
Varsın beğensinler.
Ee, Naim Hazım Onat'ın e, torunu Günel Başar'dan size tepki var. E, kabadayı ağzıyla konuştuğunu söylüyor ve rahmetli dedesine Melun diye hitap ettiği için.
Rahmetlidir, tamam o kelimeyi söylemeyeyim de bunu yapan, bu Arapçanın Türkçeden çıktığını iddia eden bir adam hayırlı bir adam mı? Alim bir adam mı? Dalkavuk en azından. Onu da hakaret sayıyorsa saysın. Kemal'in gözüne girmek, idarecinin gözüne girmek başka bir şey değil. Tamam, özür dilerim melun dedimse. Meluna da melun desen, biliyor musun hakaret cürmü Türkçe'de mavakaya tetabukla bertaraf olmaz. Yani vesikalı bir fahişeye fahişe desen iki şahitle bu hakaret cürmü teşekkül eder. Sözün doğru olması bir şey değil. Meluna da melun desen hakaret cürmü teşekkül eder. Melun, melunun dik alası olsa bile.
Mesela sabıkalı bir hırsıza hırsız de, bu hakaret cürmü teşkil eder. Ya ben yalan söylemedim ya, adam mahkemede mahkum oldu işte, hırsız, vesikalı hırsız demen seni kurtarmaz. Laik kanun, kul kanunu böyledir. Ben bu kul kanunlarını da bu ladinilik meselesini izah ederken ilahi kanun önünde mizan edeceğim. Bilhassa şahsın hukuku mesailini. Sen Müslüman bir milleti idare ediyorsun. İnsan hakkı diye bir şey dava edenlerden sen duydun mu bu solculardan, liberallerden? Benim evlenmem, boşanmam, nikahım, mirasım neden İsviçre kanunu medenisine göre halloluyor? Milletin kahir ekseriyeti Müslümansa, demokrasi Müslüman ekseriyetin dediğinin olmasıysa, sen bu millete sor bakalım, laikliği mi istersin, Allah'ın nizamını mı istersin? Bunu sorabilir mi? Evliyayı getirsen, Tayyip'in yerine koysan soramaz. Tayyip Bey de bunu soramaz. Neden? Çünkü bir takım örülmüş ağlar var, engeller var. Ama bu engellerle, bu engellerin vasfı dikkate alındığında bu rejim laiklik değildir. Bu rejim ferdi de dinsizleştirmek üzerine. Çünkü fert laik olmaz, anlatacağım. Fert ya dinli olur ya dinsiz olur. Eğer sen cemiyeti de dinden uzaklaştırmak istiyorsan bu senin yaptığın laiklik değildir. Gayrimüslimlere, burada madem açıldı onu söyleyeyim. Ben bu noktaya nasıl gelindiğini anlatırım bugün diye düşündüm. Çünkü Mustafa Kemal Paşa bir zemin buldu. O zemin nasıl oluştu onu anlatmak isterim. Ama buraya madem geldik. Lozan'da otuz yedinci maddeden, Lozan Muahedesi'nin otuz yedinci maddesinden kırk ikinci maddesine kadar ekalliyetlerin, yani azınlıkların himayesi diye bir bölüm vardır. O zaman Türkiye'de mecelle tatbik olunuyordu. Mecelle İslam hukukundan yapılmış bir kanunu medeniydi. <coughs> Avrupalılar aranızda yaşayan Hristiyanlara bu sizin kanununuzu tatbik edemezsiniz. Bize taahhüt edin ki onlara kendi dinlerine, örflerine göre bir kanun yapacağız. Rıza Nur diyor ki yahu biz Avrupa kanunlarından birini alacağız zaten. O kanun hangisini alsak sizin kanununuz. Hristiyanlar bundan bir zarar görmez. Bunu bizden istemeyin. Yo diyor, şunu yaz. Oraya yazmışlar. Lozan buradaysa sana maddeyi de okuyabilirim. Türkiye'de mütemekkin olan gayrimüslimlere onların dinlerine, örflerine, adetlerine, inançlarına göre bir kanun yapacağız.
Bunu bir insanlık hakkı tanıyarak içindeki üç buçuk gayrimüslime tanıyan Türkiye idarecileri şeyi kanunu, mecelleyi çöpe attılar yirmi altıda. İsviçre Kanunu Medenisini aldılar, yüzde doksan sekizi Müslüman denilen halka tatbik ettiler. Yani içindeki gayrimüslimi yüzde ikiyi düşünürken bir insanın evlenmesini, boşanmasını, mirasını vesairesini inancına göre yapma hakkını tanıdılar yüzde ikiye, yüzde doksan sekize geldim, böyle bir hakka gerek yok dediler. Bu zulüm hala devam ediyor. Bunu söylememin sebebi bu. Halbuki bugün Mısır laiktir. Suriye laiktir. Ahkam-ı şahsiyeye müteallik mesailin halli faslı şer'idir. Şeriata göre evlenir, şeriata göre boşanır, şeriata göre miras taksimi yapar. Suriye'de böyledir, Mısır'da böyledir. Bunlar da laik. Yani Türkiye diyemez mi ki isteğe bağlı olarak isteyen inancına göre bu meseleyi halletsin. Biliyor musun bizim bu Türkiye'nin rejiminin suratında bir şamar patladı altı ay evvel. O ne biliyor musun? İngiltere altı tane İslam mahkemesi kurdu. İngiltere bir Hristiyan memleket. Anglikan mezhebine mensup. Anglikan mezhebinin başı İngiliz kral veya kraliçesidir. Lakin bu semboldür. Reis-i Cumhur'un başkumandan olduğu gibi. İngiltere'de bu kral veya kraliçenin bir vekili vardır. O baş papaz durumundadır. Yani o papaya eşittir, patriğe eşittir. Bu mezhebin başıdır. O adam çıktı dedi ki, ülkemizde beş altı milyon Müslüman yaşıyor. Pakistanlı var, Hindistanlı var, Sri Lankalı var, Arabı var, şu var, bu var. Bu adamlara şahsi mesailinde kendi kanunumuzu tatbik etmemiz zulümdür. Biz bunların bu gibi mesailini dinlerine göre halli fasledelim. Parlamentoya müracaat etti. Kanun çıktı. Altı tane şeriat mahkemesi kuruldu. Manchester'da, Londra'da, Glasgow'da falan. Şimdi oradaki Müslümanlar ahkam-ı şahsiye müteallik meselelerini kendi din adamlarının hakimlik yaptığı bir mahkemede hallediyorlar. Biliyor musun? Bunu dünyada ilk yapmış olan Osmanlı'dır. İnsan hakları bakımından dünya şuraya vardı, buraya vardı desinler. Henüz Osmanlı'nın eline su dökecek durumda değillerdi. Osmanlı çok hukuklu bir devletti. Şeriatı Müslümana tatbik ediyordu. Gayrimüslim kendi kanununa tabiydi.
Patrikhanede mahkeme vardı. Fransız Büyükelçiliğinde mahkeme vardı. Kendi mesailini bunlar kendi dinlerine, kanunlarına göre hallediyorlardı. Bugün çok hukukluluğa, demokraside ileri gitmiş Almanya, Fransa, Belçika razı olur mu? Asla. Hiçbiri razı olmaz. Bunu ilk defa Osmanlı'dan sonra İngiltere yaptı. Ve bugün İngiltere'de altı tane mahkeme orada yaşayan vatandaş olsun olmasın Müslümanların meselesine bakıyor. Şunu biz Türkiye'de istesek şeriatçı, sanki orta çağ karanlığı, kanunu medeninin buraya getirdim ön sözünden. Kurunu vussai, orta çağa ait zihniyet. Dinler la yetegayyardır, değişmez. Yani yeniliklere ayak uyduramaz. Onun için bizi orta çağ karanlığına bağlar diyor. Kanun esbab mucibesinde. Bunları hep anlatacağım ileride. Demek oluyor ki bugün Türkiye'de sade Kürt zulüm görmedi. En büyük zulmü Müslüman olan Kürt de Türk de Müslüman olduğu için gördü.
İzleyicimizin bir Alevileri de soruyor size.
Alevi de gördü, ayak uydurmadıysa, Kemal'in davasına, zihniyetine, yoluna, yordamına, prensibine uymadıysa, yahu kendisi hilafetle, burada okudum galiba Nutuk'tan, hilafetle saltanatı ayırarak, saltanatı ilga ederken Nutuk'tan okudum. Bu diyor hocalarım, sandalyenin üstüne çıktım. Bu diyor olmuş bitmiş bir iştir. Hilafet saltanat ilim icabıdır diye verilip alınmaz. Osmanoğulları Türk milletinin hilafetin şeyini, hakimiyetini ellerinden almışlardı. Bu zulümlerini de, bu tahakkümlerini de altı buçuk asır devam ettirdiler. Şimdi millet müsellehan kıyam etti, hakimiyetin eline alıyor. Şu anda mevzu bahis olan mesele, millete hakimiyetini verecek miyiz? Ver değildir. Bu zaten olmuş bitmiş bir emri vakidir. Bunu usulü dairesinde zannımca burada toplananlar, milletvekilleri, mebuslar ve herkes bunu uygun görürse zannımca iyi olur. Aksi halde mesele gene usulü dairesinde hallolacak ama ihtimal bazı kafalar kesilecektir. Bunu Mustafa Kemal Nutkunda kendi söylüyor. Bir programda okudum, burada mı okudum bilmiyorum. Yani böyle tehditle milleti tehdit ederek, burada gene getirdim, gene Nutuk'ta. İhtilal, inkılap kansız olmaz diyor. Bunları hep söyleyeceğim yeri gelince. Ama şunun için söylüyorum. Yani zulüm gören bir tek Kürt değil ki. Müslümanların hepsi zulüm gördü. Hepsi.
Bir araya gidelim mi?
İyi.